Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni bir videoyu paylaşıyorum. İşte geçen sezondan kalan adet devam ediyor. Elçin Afacan yine kameraman Hakan'la e, yarıştalar ve maalesef bu sezonu kaybederek açtı. Herkes Sen Çal Kapımı oyuncularını çok özlemiş. Onların setteki bu neşeli halleri herkesin yüzünü güldürüyor. Tabii ki yepyeni videolar, görüntüler gelir gelmez ben de anında sizlerle paylaşıyorum. Sen Çal Kapımı dizisi iki Haziran Fox T V ekranlarında olacak. Herkes heyecanla iki Haziran'ı beklerken ben de yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.